Heh, başladı. Evet, bugün Outlast'ın ikinci bölümüyle devam edeceğiz. Kim bilir bugün nerelere geleceğiz. Evet, niye böyle <laughs> garip bir başlangıç yaptığım hakkında hiçbir bilgim yok. <laughs> Ne, hakikaten neden böyle bir şey yaptım ki ben? Ya bu videoyu çekmeden önce çok garip olaylar oldu. Aklım hala orada ya. Bakayım nerede kalmışım. Ha, <laughs> hatırladım burayı. Bu videoyu çekmeden önce üç tane hesabım çalınıyordu neredeyse. Ama bu konulardan bahsedip de videonun başlığını hesabım çalındı yapmayacağım. Ha. Bu arada bir dakika. Geçen oyunun sesleri bir tık yüksekti. O yüzden sesleri bir tık alçaltmak istiyorum. Evet, sesler en yüksekteymiş. Ya oyunun seslerinin yüksek olması benim için sıkıntı değil de videoda benim sesim çok fazla duyulamamış. Gerçi bu sizlik bir şey değil. Siz izleyen var mı onu bile bilmiyorum videoları. Cesetlerin üstüne düştük. Şu ışık niye bug'lı şekilde ilerliyor? Bazen ışık bug'lı ya da gölge mi bug'lı oluyor artık bu durumda? Yani bug'lı değil de laglı daha çok. Oğlum orada bir sürü kemik vardır. Cesetleri düşününce nasıl yumuşak yok be oldu? Konuşamadım. Ha it. Ya gelme lan. Ya. Oğlum ben bu speedrun taktiklerini niye yapamıyorum ya? Körelmişim. Bayağıdır Outlast oynamıyorum. Geçen bölümde yapamamıştım speedrun taktiklerini. Ama bir an yanlış yerden gidiyorum sandım ya. Bak yine yapamadım speedrun taktiğini. Ne oluyor bana ya? Daha da gelemez zaten. Merhaba dayı. Daha da gelemez. Bu arada geçen bölümde dediğimi yine diyeceğim. Bravo lan. Geçen bölümde dediğimi yine diyeceğim. Outlast Whistleblower'ı oynamadım. Yani videolarını izledim sadece ama çok da bir şey hatırlamıyorum yani. Şey olmayacak. Böyle şu an olduğu gibi hızlı hızlı geçmeyeceğim. Büyük ihtimalle. Bilmiyorum, belki Outlast'a alıştığım için Whistleblower'da hiç korkmam. Hiç bilmiyorum da. Yani Flash T V oyunculuğuyla korkmuş numarası falan da yapmayacağım. Galiba. Yok, hiç yapmam. Yani Flash T V oyunculuğu yapmam en azından. Ne yapıyorsun?
Ya yapmam, niye oyunculuk yapayım? YouTube burası. Filmde oynamıyorum sonuçta. Merhaba. Bu arada küçük bilgi. Küçük bir bilgi vereyim. Normalde Outlast yapım aşamasındayken buna benzeyen bir eleman baş kötümüzdü. Yani Chris Walker ona benzeyen bir elemandı. Şu dev adam var ya. O yatağın altındaki adama benzeyen bir adamdı. Niye kastı lan oyun? Yani bu da size bir bilgi olsun. Belki ileride sorarlar Outlast'ı ne kadar biliyorsun diye. Dersin ben yapım aşamasından beri oynuyorum falan. Bu da kanıtı oldu. <laughs> Kanalizasyondan bir çık- çıkmanın bir yolunu bul. Ne oldu az önce oyuna? Merhaba dayı. Ulan çok iyi hatırlıyorum. Bu oyunu ilk oynadığımda oradan şey geçince, Walrider geçince acayip korkmuştum. Direkt E S C'ye basıp iki saat şey yapmıştım. Korkumu yenmeye çalışmıştım. İki vanayı çevirerek suya akıt. Tabii şu an korkmuyorum da çok fazla. Outlast en sevdiğim oyunlardan biri oldu ya. Bayağıdır oynuyorum. Yani bayağıdır oynuyorum. Son zamanlarda hiç oynamadım ama bu video dışında. Ama önceden çok oynuyordum. Bir yıl iki yıl öncesinde falan. Hatta birkaç, bir altı, beş ay altı ay falan öncesinde. Burada bir şey var mıydı? Tam hatırlamıyorum. Aa merhaba. Bak. Bu Chris Walker'dan nefret ediyorum. Speedrun taktiklerimi uygulatmıyor. Vuruyor bir tane geçerken. Gerçi adamın işi bu. Vurmak. Nerede lan o? Ne? Ha, ne oldu lan az önce? Az önce nereye dönersem aynı yeri görüyordum. Buraya zaten gelemeyebilir ama gelebilir. Burada pil mil bir şey yok gibi duruyor. Ya şuradan dolaşsa gelebilir de Chris Walker'ın o kadar akıllı olduğunu düşünmüyorum. O kadar akıllı mıymış lan yoksa? Etrafta gör... <gasps> Saygılar, saygılar. Gömleğim olsaydı önünde iliklerdim. Hayır!
Arada şey açıyorum ya, flash'ı. Nerede lan? Dur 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 dur. Tamam tamam kurtuldum kurtuldum ya. Korkmaya gerek yok. Ee, aslında gerek var. Aslında gerek var. Ne yapacağımı hatırlamıyorum. Şuradan mı gideceğim? Ha evet, buradan gideceğim. Az hızlı da insan aslında. Değil mi? Oha.
Aman yarabbi. Nasıl yaptılar bunu? Nasıl yaptılar bunu size?
Adamı asmışlar. Hı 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 hı. <laughs> Ulan. Kanalizasyondan çıkmanın bir yolunu bul. Olur. Bak peder ışıkları kapattı. Şimdi ışık tutuyor. Heh. Beni korkutmak zorunda değilsin. Aynı olduğumuzu söyleyebilirim. Gerçeğin ne olduğunu hala biliyorsun. Doktor öldü. Haberin var değil mi? Doktor Wernicke. Hatta burada çalışmaya başlamadan önce öldü. Doktor Wernicke ölmedi. Yani Doktor Wernicke şey dedim, parmak kesen. Doktor Wernicke ölmedi. Kalbimizde kalbimizde de yaşamıyor. Şeyin tekiydi o. Şerefsizin tekiydi Doktor Wernicke. Parmağımızı kesmişti ama ama Outlast'taki en sevdiğim karakter olabilir ya Doktor Wernicke. Yani tabii Doktor Wernicke hatırladığım kişi olmaya da bilir. Şu parmak kesen elemandı galiba Doktor Wernicke ama. Yok lan, o Trager'dı ya. Ben de Trager'dı o. Olsun, bundan sonra Doktor Wernicke. Bundan sonra adı Trager değil, Doktor Wernicke. Doktor Wernicke. Doktor Wernicke kimdi ya? Doktor Wernicke ile Trager aynı kişi olabilir bu arada. Hatırlamıyorum değil. Ee, ama olsun, Trager her halükarda benim en sevdiğim şey karakter. Outlast karakteri.
Doktor Wernicke'in kim olduğunu unuttum ama. Kolunu kapat. Bak şu an hakikaten aklıma takıldı ya. Doktor Wernicke kimdi oğlum? Dur bakacağım. Hatta şu an mı baksam acaba? Neyse ben fotoğrafını koymuşumdur buraya bir yere. Doktor Wernicke'in fotoğrafını. Ya belli olmaz. Belki de Trigger'dır. Hatırlamıyorum çünkü. Birileri bıraktı oraya. Ya da belki Outlast Whistleblower'daki bir karakterdir. Bilmiyorum ama çok tanıdık geliyor ismi. Wernicke. Allah kolumdan korktum ya. Nereden gidecektim buradan ben? Nasıl ya? Yakınlarda, yakınlarda. Kim yakınlarda? Sen misin yakınlarda olan? Neyse kapatayım kapını bari. Kimse gelip geçmesin. Gelme! Ya bana vuracaksın illa öyle mi? Neden? Aa niye dövüyorsun lan beni? Ya tamam. Manyağa bak ya. Lan ben ondan uzaklaştıkça. <laughs> Korktum ulan. Ne oluyor oğlum? Arada bir drop giriyor. Erkekler koğuşunun zemin katına eriş. Ha, erkekler koğuşuna erişeceğim, bir de zemin katına erişeceğim. Gerçi bilmiyorum, şu an erkekler koğuşunda da olabilirim. Bir yerde yazıyordur. Merhaba. Kolay gelsin. Hayırdır, niye buradasınız? Az önce koşan siz miydiniz? A, a, a. Neyse gözlerin kapalı senin zaten. Işığın kapandığını göremezsin. Kolay gelsin. Vurulan kapıyı açmak ne kadar zekice bilmiyorum ama. Kim bilir kaç dakika oldu şu an video. Yok buradan değil.
Ya videonun süresi on dakikadan yüksek olunca bir en er, yani en az üç saatimi alıyor. Ya bilmiyorum, belki on dakikadan yüksek olmasıyla ilgili değildir ama alıyor mu alıyor. Cyberpunk videolarını o yüzden çekmeyi bıraktım zaten. sekiz saat mi ne sürüyor yüklemesi? Ciddiyim. Bağırma lan it. Et istiyor, et istiyor. Et. Ya o bok parçasını kıstıracağız. Ba- bana mı diyor? Bana mı diyorsun sen? Ayıp ama. Saklanamazsın mı? Olur. Walrider. Ben alt yazıları okuyacağım koşarken. Walrider. Burası F N A F'ın pizzacısının zeminine benziyor. Neyse. Aa, aa! F N A F'ın pizzacısını şey yapayım. Walrider, Walrider diye bağırıyorlar, evet. Seni kaypak küçük şey. Ş- şey. Başka bir kapı var. Kırın. Kırın kırın. Anca yetişirsiniz. Saklanamazsın. Walrider saklanamazsın. Ben Walrider değilim ana. Paramı istiyorum. Paramı istiyorum. Ben de istiyorum ya. Para için geldim buraya. Hep hep paraydı. Şey, olay hep paraydı. Aşağıda kim var? Onlardan biri de... Aa, Trager, Trager gel. Trager! Aa, vurdular bana Trager. Ne yapıyorsun burada? Lanet olsun. Sana olsun lan. Merhaba Trager. Sen doğru olanı yaptın dostum. Ah bak fark et. En sevdiğim Outlast karakteri. Nasılsın ya? Konuşsan oğlum. Manyağa bak, elini hareket ettiriyor, konuşmuyor. Allah Allah. <laughs> Deli, deli midir nedir diyeceğim de. Deli yani. Göründüğünden daha ağırsın. Küçük bir kalp seni öldürmez. Tamam işte böyle kollarını ve bacaklarını arabanın içinde tut. Daima. Oğlum. Mutfak. Buradan sonra daha dışarıya kaçacağız ya. Daha çok var. Parmaklarımı kesince bitireceğim videoyu. Aa, spoiler verdim. Sanki kimse bilmiyordu iki bin on üçte çıkan oyunun devamını. Geceleyin buranın havasına bayılıyorum. Dışarı çıkıp biraz dolaşmak ister misin? Haydi o zaman. Ben buradayım. Bekliyorum. İşte bu yüzden seviyorum ya. Tam psikopat. Ya büyük ihtimalle böyle bir hastanede doktor olsam ve deli olsam ben de aynı şeyleri yapardım kurbanıma. Gerçi Doktor Trager'ı öldürdüğümde bir o kadar üzülmüştüm desem yalan olur.
Beni yedinci katta indir ya. yedinci kat. Oradan tekerlekli sandalye de var hazır. Oradan atlayın. Tutunamam da bir yere. yedi, yedi tane katı var mıdır ya buranın? Yoktur ya. Şuradan kaçacağız bak, orada havalandırmayı gördüm. Öldür beni. Öldür beni. Şu diyor buna. O dilin işine yaramayacaktı zaten. O dilin işine yaramayacaktı zaten. Doğrusunu söylemek gerekirse kendi pullarımı yalamak... Ne, ne, ne? Oo, karanlık. İşte geldik. Geldik, hoş. Kapıyı kapat da şey olmasın. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Seni muayene etmeye hemen başlayacağım. Ellerimi yıkamam için izin ver. Tabii tabii. Oo, ev filmleri. Bu bize konuşmak için fırsat verecek. Tabii tabii. Şuraya yansıtalım. Orada bayağı film kaydettim ben oraya. Avengers Infinity War var. Gora var. Ne oluyor? Biliyor musun? Peder Martin'le çok zaman geçirmiş olmadan, olmandan endişe duyuyorum. Umarım o kafanı kutsal İncil saçmalıklarla karıştırmasına izin vermemişsindir. Yok ya, ne izin vereceğim, adam delinin teki. Bana şırınga vurdu, şırınga. Adam haklı fakat onu bazen biraz delirmiş olduğunu düşünüyorum. Ya senden daha deli, öyle diyeyim. Korka, insanlar korkabilir. Tanrı'yı başka bir şeyle karşılaştırabilirler. Bunu anlarım. Tanrı ölümün altında standarttır. Artık inanç. Oğlum valla çarpılacağım. Ben bunları okumak istemiyorum ya. Keseceksen de kes, kesmeyeceksen gideyim ya. Peter mi? Peter. Peter kim? Tabii tabii, en iyisi o. Bir dakika. Devamını Kurban Bayramı'nda çekmek istiyorum. Hazır öyle bir bıçak almışken. Yapma. Yapma. Hadi diye bağırdım. Kulağın be bende mi? Sakın öleyim deme. Senden alacağım şeyler var. Sana şunu diyeyim Trigger. İlk önce ayaklarımı kesmeliydim.
We remain the consumer of production. This thing is gonna sell itself.
Üf, parmaklarım acıyor. Ya o adamın parmakları acıyor. Miles'ın parmakları. Çıksana oğlum. Ha, çıktım.
Öf. Oy maşallah. Of, kokusu geldi buraya. Vallahi bir şey diyeyim mi? Benim odam niye kokuyor lan? Normal bir koku değil bu yani. Bayağı kusmuk kokusu var şu an odamda. Kustum mu lan ben gece? Kaydedildi mi şu an oyun? Bilmiyorum. Neyse biraz daha devam edeyim sonra. Neyse görüşmek üzere. <laughs> Bu arada hakikaten kapatacağım. Daha uzun olmasını istemiyorum. Yani kaç dakika oldu bilmiyorum ama daha uzun olmasını istemiyorum. O bacaklar. Neyse. Bu sandalyeden bu sandalyeye oturayım. Ya <laughs> çaktırmadan da videoyu uzatıyorum ha. Neyse görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de like atarsanız sevinirim. Hoşça kalın.